Arkadaşlar merhaba. 9. sınıf coğrafya dersi 1. dönem 2. yazılı test sınavı hazırlık videosuyla birlikteyiz. Elimizde 25 soruluk çıkma ihtimali oldukça yüksek olan bir sınav var. Hep birlikte çözümleyelim. Birinci sorumuz: aşağıdakilerden hangileri doğanın insan yaşamına etkisine örnektir demiş. İnsanların tüneller yapması, insanların su kaynaklarına yakın yerlere yerleşmesi, buzullarla kaplı olan Antarktika'da yerleşik hayatın olmaması. Arkadaşlar bir numarada insanların tüneller yapması insanın doğaya etkisine örnektir. Doğanın insan yaşamına etkisine örnekleri soruyor burada. 2 ve 3 doğanın insan üzerindeki etkisini göstermektedir. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak. Evet, aşağı doğru ineceğim arkadaşlar. O yüzden 5. soruyla devam edelim. Renklendirme yöntemiyle çizilmiş bir haritada yeşil rengi ve tonlarının geniş yer kapladığı görülürse haritası çizilen yer hakkında aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Ormanların geniş yer kapladığı, deniz seviyesine yakın yerlerin fazla olduğu, ortalama yükseltinin fazla olduğu, hayvancılık faaliyetleri için uygun olduğu, yıllık yağış miktarının fazla olduğu. Arkadaşlar renklendirme yöntemiyle ilgili bir soru. Hatırlarsanız yeşil renk 0 ile 500 metre arasındaki yerleri ifade ediyordu. Dolayısıyla deniz seviyesine yakın yerlerin fazla olduğunu, yani buranın çok yüksek bir yer olmadığını anlamamız gerekmektedir. 10. sorumuz, aşağıda verilenlerden hangisi küçük ölçekli haritaların özelliklerinden değildir? Arkadaşlar küçük ölçekte şöyle bir şey vardı hatırlarsanız, 1 bölü 500 binden fazla olan ölçeklere, mesela 1 bölü 600 bin, 1 bölü 700 bin, 1 bölü 800 bin gibi düşünün. Bunlara küçük ölçek deniyor. Yani ölçeğin paydasındaki sayı büyüdükçe adı küçük ölçek oluyor. 1 bölü 200 bine kadar olanlar büyük ölçek, 200 bin 500 bin arasında olanlar orta ölçek, 500 binden daha büyük rakamlı olanlar ise küçük ölçek olarak adlandırılıyor. Sebebi de gayet basit. Şöyle göstereyim. Mesela 1 bölü 200 bin ölçekli bir haritada çizdiğiniz zaman bu kadarlık bir alan kaplar. 1 bölü orta ölçekte mesela 300 bin ölçekte bu kadarlık bir alan kaplar. 1 bölü 600 binde örneğin bu kadarlık bir alan kaplar. Harita gittikçe küçüldüğü için ismi küçük ölçek oluyor. Evet, şimdi bakalım. Özelliklerinden değildir demiş. Ayrıntı azdır. Evet. Üçüncüde ayrıntı daha az gördüğünüz gibi. Karadenizlerin boyutunda hata fazladır. Evet. Onlar daha girinti çıkıntıları anlaşılmaz hale gelir. Duvarda daha az yer kaplar. Evet. Harita daha küçük olur. İzohipsler arasındaki yükseklik farkı azdır demiş. Hayır. Ayrıntı azaldığı için izohipsler arasındaki yükselti farkı da daha şeydir. Fazladır. Mesela 500 metrede bir geçer veya 250-250 geçer. Ama ölçek büyük olsaydı atıyorum 5 metrede bir, 10 metrede bir, 20 metrede bir gibi küçük küçük aralıklarla geçerdi. Kesir ölçekli haritalarda hata payı paydadaki değer büyüktür demiş. Evet, mesela 1 bölü 600 bin gibi büyük bir sayı kullanılır. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru inelim. İkinci soru. <clears throat> Yukarıdaki açıklamalarda coğrafyanın hangi yardımcı bilim dalı ile ilgili bilgi verilmemiştir demiş. Bakalım, canlıların yeryüzüne dağılışını ve bu dağılışa etki eden faktörleri inceler demiş. Biyocoğrafyadan burada bahsediyor arkadaşlar. Yani A gitti. Elde ettiği veriler sonucunda iklim tiplerini ve etki alanlarını ortaya koyar demiş. Tabii ki klimatolojiden bahsetmiş. B de gitti. Yeryüzü şekillerini, toprak oluşumunu ve benzeri olayları, oluşum süreçlerini, nedenlerini ve insanlarla ilişkilerini inceler demiş. Yeryüzü şekli dediğine göre jeomorfolojiden burada bahsedilmiş. E de gitti arkadaşlar. Okyanus, göl, deniz, akarsu, yeraltı sularının oluşumunu, dağılışını inceler demiş. Bu da hidrografyanın bir konusu arkadaşlar. Dolayısıyla burada ulaşım coğrafyası ile ilgili bir bilgi yok. Yani cevabımız Denizli. Altıncı sorumuz.
1 bölü 300 bin ölçekli bir haritada 5 santimetre olarak gösterilen bir akarsu gerçekte kaç kilometredir demiş. Arkadaşlar gerçek uzunluğu formülünü hatırlayalım. Gerçek uzunluk eşittir haritadaki uzunluk çarpı ölçeğin paydasıydı. Eşittir dersek harita uzunluğumuz ne kadar? 5 santim. Ölçeğimizin paydası ne kadar? 300 bin. Bunları çarpıyoruz. 5 kere 3 15. Şurada 5 tane de sıfırımız var. 3, 4, 5. Burada çıkan sonuç santimdir. Kilometre cinsinden sormuş. Her basamakta kilometreye giderken bir sıfır sileriz. Bir tane attık, 2 tane attık, 3 tane attık, 4 tane attık, 5 tane attık. Kilometreye 5 basamak vardır sıfırla arasında. Yani cevabımız 15 kaldı. Ceyhan dedik. Evet. 11'in soruyla devam edelim. Bir çizimin harita özelliği taşıması için yukarıdaki özelliklerden hangisinin bulunması gerekir demiş. Hangilerinin ya da kuş bakışı görünümünün gösterilmesi, yer şekillerinin gösterilmesi, küçültmenin belli bir ölçüye göre yapılması, beşeri yapıların gösterilmesi. Arkadaşlar haritadan bahsedebilmemiz için bir kere ölçek kesinlikle ve kesinlikle olmalı. Kroki ile en büyük fark bu zaten. Kuş bakışı görünümünün olması gerekiyor. Dolayısıyla <clears throat> illa yer şekillerinin olması gerekmez. Yani binaları da gösterebilirsiniz haritalarda. O yüzden 2'yi atarız. Beşeri yapıların gösterilmesi de gerekmez. Sadece dağları da gösterebilirsiniz. O yüzden cevabımız 1-3 olmalı. Bursa dedik. Evet. Şurada 7 var. Ortada onu yapalım hemen. Dünyanın küresel şeklinden dolayı harita çizimlerinde gerçeği yakalamak için çeşitli projeksiyon yöntemleri kullanılmaktadır. Silindirik projeksiyon yöntemine göre çizilmiş haritada aşağıdaki ülkelerin hangisinde bozulma en az olur? Arkadaşlar silindirik projeksiyon deyince aklımıza ekvator ve çevresindeki ülkelerin haritasının yapılması geliyor. Bu yüzden ekvatora en yakın olan burada hangisi? Brezilya tabii ki. Diğerlerinde <clears throat> hata payı artar. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Demiş ki yukarıda verilenlerden hangilerinde coğrafyanın dağılış ilkesinden yararlanılmıştır? Cephe yağışları orta kuşakta yaygındır. Arkadaşlar dağılış ilkesinde yer belirtir. O yüzden burada bakın yer belirtmiş mi? Orta kuşak diyor. Burada yer belirtmiş. Yani bir olmalı. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşma alanlarında görülür. Burada yer belirtmemiş. Sadece nerelerde oluştuğunu ifade etmiş. Yani hangi koşullarda oluştuğunu ifade etmiş. Sıcak havanın soğuk hava üzerine yükselmesiyle yağış başlar. Ne şekilde nasıl oluştuğunu burada yine ifade etmiş. Ülkemizde Ege ve Marmara kıyıları demiş. Bakın yer vermiş. Ege, Marmara kıyıları. Yani cevabımız 1 ve 4 olan şık hangisi bakalım? Evet, Denizli doğru cevap oluyor arkadaşlar. 12. soruyla devam edelim. P merkezi ekvatorun 2997 kilometre kuzeyinde, başlangıç meridyeninin ise 2 saat 20 dakika batısında yer alır. Buna göre P merkezinin enlem ve boylam dereceleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar iki boylam arasında biliyorsunuz ki 4 dakika zaman farkı var. İki paralel arasında da ne kadar zaman mesafe farkı var? 111 kilometre mesafe farkı var. Yani bu bilgilerden yararlanarak şu mesafeyi 111'e bölmek gerekiyor. Onu da bölersek 27 çıkması lazım. Kuzeyinde dediğine göre 27 kuzeyi burada arayacağız. Yani A olabilir, E olabilir. Şuradaki saati de 4 dakikaya böldüğümüzde 2 saat 120 dakika yapar. 20 dakika daha var. Burada 140 dakika. 140 dakikayı 4'e böldüğümüz zaman da 35 dakika kalır arkadaşlar. Başlangıç meridyeninin batısında yer alır diyor. O yüzden 35 batı 27 kuzey olmalı. Yani cevabımız Edirne'dir.
8'e bakalım arada. Türkiye'nin farklı ölçekler kullanılarak haritası oluşturulmak istendiğinde aşağıdaki ölçeklerden hangisi için daha büyük kağıda ihtiyaç duyulur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ölçeğin sayısının paydasındaki sayı küçüldükçe haritanın büyüklüğü artıyordu. Yani birinci haritada 100.000 defa küçültme yapılınca şöyle bir harita ortaya çıkar. İkincisinde bakın 450.000 defa küçültülmüş. Yani ondan daha küçük. Üçüncüsünde biraz daha küçük. Dördüncüsünde çok daha küçük. Beşincisinde ise çok daha minik bir harita ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi birincisinde daha büyük bir kağıda ihtiyaç duyduk. Yani cevabımız A. <clears throat> Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri dünyanın küresel şeklinin sonuçları arasında gösterilemez demiş. Paralellerin çevre uzunluklarının kutuplara doğru gidildikçe küçülmesi. En büyük paralel ekvatordur biliyorsunuz. En küçük olanlar ise kuzey kutup noktası ve güney kutup noktası. Bakın noktası diyorum çünkü paralellerin boyları o kadar küçülüyor ki nokta halini alıyor. Yani bir var. Güneş ışınlarının yere düşme açılarının kutuplara doğru küçülmesi. Arkadaşlar dünyamızın şekli geoid olduğu için, küremsi olduğu için ekvator büyük açıyla alır, kutuplar daha küçük açıyla alır. O yüzden şıklarda 1 ve 2 olanları atabiliriz arkadaşlar. 1 var, şunda 2 var, 2 var. Evet, zaten cevap çıktı. 3'e de bakalım. Doğuda bulunan noktalarda yerel saatin daha ileri olması. Bu dünyanın şekliyle ilgili değil, meridyenlerle ilgili bir durum. Yüksek yerlerde sıcaklık değerinin, yani daha doğrusu 3 numara dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesiyle ilgili. Yüksek yerlerde sıcaklık değerlerinin düşük olması. Bu da termodinamik yani ısı kuralı ile ilgili bir şey. Çünkü atmosfer yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Yukarıya doğru çıkıldıkça 200 metrede sıcaklık bir derece azalır. Yani bunun dünyanın şekliyle bir alakası yok. Evet, cevap E dedik. 9. soruya bakalım. 33 derece doğu boylamında yer alan Ankara'da yerel saat 16.00 iken Malatya'da yerel saat 16.20'dir. Yalnızca bu bilgiye dayanarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Ankara güneş ışınlarını daha büyük açıyla alır. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü hangisi ekvatora daha yakın bilmiyoruz. Sadece bu bilgiden yararlanarak. Kafanızdan işte hanginin daha kuzeyde hanginin daha güneyde olduğunu biliyor olabilirsiniz. Ama burada verilen ifadeye göre istiyor. O yüzden bu yorumu yapamayız. Malatya daha doğudadır. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü doğuda saat ileridir. 20 dakika Malatya daha ileride. 2 var. Ankara'da gece süresi daha kısadır. Bunu da bilemeyiz. Bunu bilebilmek için hangisinin kuzeyde hangisinin güneyde olduğunu bilmemiz lazım. Bir gibi. O yüzden bunu da atalım. Malatya 38 doğu boylamındadır demiş. Ankara 33'te ise ve aralarında 20 dakika varsa ne yapar? 5 tane boylam yapar. Çünkü 20 bölü 4, 2 meridyen arasında 4 dakika var biliyorsunuz. 5 boylam yapar. 33'e 5 eklerseniz 38 oluyor. O yüzden bu doğru. Yani aradığımız cevap 2 ve 4 arkadaşlar. Yani E şıkkı. Evet, 14. Yukarıda özellikleri verilen harita çizim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Maliyeti yüksek, kullanımı zor olduğu için fazla tercih edilmez demiş. Yeryüzü şekillerini gerçeğe en yakın gösteren yöntemdir. Arkadaşlar burada 3 boyutlu kabartma yönteminden bahsedilmiş. En mükemmel haritalar kabartma yöntemiyle yapılır ama taşıması, kullanması zor olan bir yöntem. Bu yüzden fazla tercih edilmiyor. Arada 13 varmış arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Başlangıç meridyeninde yerel saat 12 iken 30 doğu boylamında yerel saat İzmit'te kaçtır demiş. Arkadaşlar başlangıç meridyeni biliyorsunuz ki kaçtır derecesi 0'dır. İzmit neredeymiş? 30 doğu boylamında. Yani şurası. Şimdi burada saat kaç? 12.00. Biz nereye gidiyoruz? 30'a gidiyoruz.
Pratik olarak şöyle söyleyeyim. Her 15 meridyende 1 saat oluşur. Burada 30 meridyen varsa 2 saat oluşur. Yani kaç olur saat? 12, 2 daha 14 olur. Ama siz bunu uzun yoldan şöyle yapabilirsiniz. 30 çarpı arada 30 fark var ya 0 ile 30'un arasında. 2 meridyen arası 4 dakikadır. 3 kere 4 12, 120 dakika. O da 2 saat yapar. 12'ye 2 eklerseniz 14.00 cevabını bulursunuz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Diğer sayfaya geçtik. Aşağıdaki tabloda 5 farklı merkezde dünyanın kendi ekseni etrafındaki çizgisel dönüş hızı verilmiştir demiş. Buna göre ekvatora en uzak olan ve en yakın merkezler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çok basit bir soru. En uzak olan da çizgisel hız en azdır. En yakın olan da en fazladır. Burada en uzak ve en yakınları soruyor. Yani en yavaş olanı ve en hızlı olanı istiyor bizden. En yavaş olan 10, en hızlı olan 1500 kilometre. Yani 4 ve 1 burada arıyoruz. Pardon 5 ve 1'i arıyoruz. 5, 1 hangisinde var? C şıkkı doğru cevap. 19. Ne demiş? Grup ve tan vakitlerinin izlenme süresi çizgisel hıza bağlı olarak değişim gösterir. Buna göre haritada gösterilen şehirlerden hangisinde tan ve grup vakitlerinin izlenme süresi daha kısadır? Arkadaşlar güneş dünyanın dönüş hızı ekvatorda fazla olduğu için ekvatorda hızlı doğar, hızlı batar. Kutuplara doğru ise yavaş doğar, yavaş batar. Yani bu süre hatta kutuplarda güneşin doğuşu 48 saate kadar çıkıyor. Doğdu mu 6 ay batmıyor, battı mı da 6 ay doğmuyor zaten. Bu yüzden burada ekvatora en yakın olan merkezimiz gördüğünüz gibi Lagos. Yani cevabımız B. 24. Yukarıdaki model kürede numaralanmış deniz seviyesindeki noktalarda bir cisim sırasıyla tartılmıştır diyor. Buna göre hangi noktada cismin ağırlığı en fazladır? Bu da dünyanın geoid şeklinde olması ile ilgili bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru ne yapar? Artar. Çünkü dünya kutuplardan basık, ekvatordansa şişkindir. Bu yüzden burada şeye bakmamız lazım. Görsel olarak yakınlığına değil de yanda dereceler var. Ona dikkat edin. Bakın 70 derece burada kutuplara en yakın olan merkez. Çünkü sadece kuzey kutbu olarak düşünmeyin. Güney kutbuna doğru gidildikçe de yer çekimi artar. Yani en şeyde olan, kutba yakın olan 70 paraleli E şıkkı doğru cevap. Evet, 16. sorumuz var. Şöyle devam edelim. Yukarıda verilen izoips haritasında X noktasının yükseltisi 600 metredir. Buna göre izoips eğrileri kaç metre aralıklarla çizilmiştir demiş. Arkadaşlar şimdi bakın şurası daima 0 metredir. Çünkü deniz kıyısı kıyı çizgisini ifade eder. Burası 600 ise kaç tane şey var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki 606 tane var. Bölü 100 metre çıkar. Cevabımız Edirne. Yani 0, 100, 200, 300, 400, 500 ve şurası da x'in olduğu yer ise 600 oluyor arkadaşlar. 20. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük hareketinin sonuçlarından biri değildir? 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin yaşanması. Biri değildir demiş arkadaşlar. Bu arada size çok basit bir ipucu vereyim. Günlük hareket ifade edilirken gün içinde 24 saat batıdan doğuya doğru dönüş, eksen hareketi gibi ifadeler geçer arkadaşlar. Yıllık hareket ifade edildiğinde ise mevsimlerden bahseder. 6 ay gündüz 6 ay gece der. Ondan sonra yörünge der. Elips yörünge der. Bunun gibi şeylerden bahseder. Dolayısıyla burada bakın 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi falan demiş. Bu yıllık hareketle ilgili bir şey. Bir kenarda dursun. Cevap bu muhtemelen. Kayalarda fiziksel parçalanmanın olması. Gece soğuyor, gündüz ısınıyor. Bu da çatlamaya sebep oluyor. Bu var.
Yerel saat farkının oluşması. Doğuda saat ileri, batıda geri biliyorsunuz. Bu da var. Gölge yönünün gün içinde değişmesi demiş. Bakın gün içinde demiş. Günlük hareketle doğrudan ilgili. Gece gündüzün birbirini takip etmesi. Bir gün gece ve gündüzden oluşur. Bu yüzden E de var. Yani cevabımız A şıkkı doğrudur. 25. Yukarıdaki izoips yöntemiyle çizilmiş harita ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. A noktasının yükseltisi 300 metredir. Bakalım. Şimdi A noktası nerede? Şu noktada. Deniz 75, 150, 225, 300. Evet. Yani şurası 0 bakın arkadaşlar. 75, şurası 150, şurası 225, şurası da 300 oluyor. Yani burada ekvidistans eş aralık 75 metrede bir geçmiş. Bu doğru. Bunu attık. Yanlış olanı soruyor. B ve D noktaları arası yükselti farkı 75 metredir demiş. B ve D. B 150'de. D kaçta bakalım? 0. Şurası yine 75. Şurası 150. İkisi de 150 metrede. Aralarında yükselti farkı 75 metre değil 0 metre. O yüzden cevap bu olmalı. A ve E noktaları arasında 75 metrelik yükselti farkı vardır demiş. Şurası kaç oluyor o zaman arkadaşlar? 225 metre oluyor. A ve E. A kaçta? 300'de. Bu 225'te. Evet 75 metre doğru. Bunu da attık. C noktasının yükseltisi tam olarak bilinemez. C noktası bakın arkadaşlar. Şu yorumu yapabiliriz. Şurası 75 olduğuna göre, şurası da 0 olduğuna göre C noktası 0 ile 75 arasında bir yerde. Mesela 70'tir veya 60'tır ama kesin olarak kaçtır bilemiyoruz. Bu da doğru. Eğim kuzeybatıya doğru azalır demiş. Kuzeybatı şurası bakın arkadaşlar. Kuzeybatı. Şimdi bunu nasıl bulacaksınız? Hemen şöyle bir artı çiziyorsunuz. Burası kuzey, burası güney, burası doğu, burası batı. Şurası ne? Kuzeydoğu, şurası güneydoğu, şurası güneybatı, şurası da kuzeybatı. Burada deniz olduğu için eğim kuzeybatıya doğru azalıyor. Yani burada şöyle göstereyim. Şuraya doğru bir tepecik var. Şuraya doğru da bir tepecik var. İkisinin ortasından da şurada gördüğünüz gibi vadi geçiyor. Yani bu da doğru. Cevabımız B o yüzden. Yükselti farkı 75 metre değil 0 metre. Evet. <clears throat> Şurada 21. sorumuz var. Coğrafya biliminin gelişimine katkı sağlayan birçok Türk ve Müslüman bilim insanı bulunmaktadır. Buna göre aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Biruni Kitabül Tahkik Malil Hint, Evliya Çelebi Seyahatname, Piri Reis Kitabı Bahriye, İdrisi Kitabı Rüşandi, Makdisi Divanı Lügat-ı Türk demiş. Hayır arkadaşlar, Divanı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut'a ait. Bu yüzden cevabımız E. 17'ye bakalım yan tarafta. Demiş ki yukarıdaki topografi haritasında aşağıdaki yer şekillerinden hangisi gösterilmemiştir demiş. Bakalım. Arkadaşlar bu bizim kanalımızda İzoips adam var biliyorsunuz. İzoips adama çok benzemiş. Sanki şurada bir göz var gibi bakın. Şurası burnu gibi, şurası ağzı gibi. Ben İzoips adamı bu şekilde çizmiştim. Ona benzetmişler biraz. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yukarıdaki topografi haritasında hangisi verilmemiştir demiş, gösterilmemiştir demiş. Doruk var burada arkadaşlar. Bakın şurası bir doruk noktayla gösterilmiş. Delta, <clears throat> şurası delta. Tepe var. Şurada bir tepe var. Hatta şurası da bir tepe. Şu noktada bir tepe. Akarsu Vadisi de burada bakın. Ama burada çanak yok. Çanak olabilmesi için ne gerekiyordu? Şöyle oklarla çukurluğun gösteriliyor olması gerekirdi. Yani burası deniz ama ben şekil olarak çizdim sadece. Bu çanaktır ama burada çanak yok. İzoips adamda ben çanağı kişinin gözü şeklinde yapmıştım. Şuraya bir tane çanak çizmiştim. Onu mutlaka izleyin. Evet, 22. soruya bakalım.
Yukarıda verilen olaylar aşağıdakilerin hangisinin sonucunda meydana gelir diyor. Çizgisel hızın kutuplara doğru azalması, meridyen arası mesafenin kutuplara doğru azalması, termik kökenli basınç kuşaklarının oluşması. Dünyanın şekli arkadaşlar bu. Yani çizgisel hızın azalması, termik kökenli basınçların oluşması sıcaklıkla ilgili çünkü güneş ışınlarının geliş açısı küçüldüğü için bunlar oluşuyor. Meridyenler de kutuplarda birleşiyor. Örneğin dünya küp gibi olsaydı birleşmeyecekti. O yüzden cevap Adana. Eksen eğikliği demiş. Hayır. Dünyanın elips yörüngesi demiş. Hayır. Yerin kendi ekseni etrafında dönmesi demiş. Alakası yok. Yerin güneş etrafındaki hareketinin alakası yok. Cevabımız Adana doğrudur. Evet. Son iki soru. 18 diyelim. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir? Asya, Avrupa ve Afrika'nın arasında yer alması. Bu alakalıdır arkadaşlar. Orta kuşakta yer alması. Bu <clears throat> yani orta kuşak kaç? 45 derece enlemleri çevresi değil mi? Çünkü ekvator 0, kutuplar 90. İkisinin ortası 45. Sayı kullandık mı? Kullandık. İşin içinde sayı varsa matematik iklim, matematik kuşakla alakalıdır. Matematik konumla alakalıdır daha doğrusu. 2 numara var. Ortalama yükseltisinin 1132 metre olması. Bu da özel konumla ilgili. Çünkü yükselti değerleri özel konuma girer. Dağlık, tepelik veya ovalık olması gibi şeyler özel konuma girer. Gölge boyunun hiçbir zaman sıfır olmaması. Bu da dönencelerin dışında olmamızla ilgili bir şey arkadaşlar. Bu yüzden Denizli aradığımız cevap. Ve son sorudayız arkadaşlar. Osmanlı'da haritacılık aşağıda verilen Türk denizcilerinden hangisiyle başladığı kabul edilir? Tabi denizci deyince, harita deyince aklımıza kim gelmeli? Kitabı Bahriye'nin yazarı Piri Reis gelmeli arkadaşlar. Cevabımız Adana. El İstahri demiş, İbrahim Katibi demiş, Katip Çelebi demiş, Seyid Ali Reis demiş. Bunlar da var ama A şıkkı ile yani Piri Reis'le başlar dedik. Evet, testimizi böylece bitirdik arkadaşlar. Umarım sınavlarınız iyi geçer. Gönlünüzdeki puanı alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalımızdaki konu anlatım videolarını, test çözümlerini izleyip beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımız Gürbüz Çakır Coğrafya'ya ilaveten bir uygulamamız var biliyorsunuz. Google Play'den aynı isimle Gürbüz Çakır Coğrafya mobil yazarak uygulamayı indirebilirsiniz. Android'de çalışır. Bir de Instagram hesabımız var. Gürbüz Çakır Coğrafya. Çok güzel çizimlerimiz var orada da. Onları da beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.